Nasıl arkadaşlar? Oğlaklara bayağı bir alıştırdım bak. Nazar değdi, görüyorsunuz mu? Maşallah maşallah. Güzel yorumlarınızı alalım arkadaşlar. Artık yeme düştüler işte gördüğünüz gibi. Yalnız nazara geldik. İn aşağı oğlum. Şöyle maşallah. Bu şekil. Güzelce ha. Şöyle. Burada da her iki taraflı karşılıklı yiyorlar. Yemeyenler var. Evet arkadaşlar. Yavrum nazara geldik gene. İn aşağı. Kuyruğunu tutar mı aşağı alırım. İn aşağı. İndi. Aa, ne diyorsunuz siz burada? Koca olana bak maşallah. Koca olan eziyorsun adam ha. Evet arkadaşlar. Nasıl sistemim çıkıyor görüyorsunuz mu? Üstünde kol vardı onun. Ee, boynuzları kırıldı. Hatta şöyle göstereyim. Büyük oğlumun boynuzları kırıldı ikisi de. Bak gördüğünüz gibi yeniden çıkıyor. O yüzden bakın küçüklerin boynuzu bu şekil. Bunun boynuzu kırıldı. üç dört tanesinin boynuzu tek oldu. O yüzden ben de onu kaldırdım. Bu şekil. Şurada bakın gördüğünüz gibi. Şöyle. Buraya da kol vurmadım. Burada da tek taraflı olduğu için e, pek çıkmıyorlardı ama yine de aynı kısımda oğlaklar alışkın belli mallar çıkıyor. Bunlar da karnını doyurmuş maşallah. Şöyle. Geviş getiriyorlardı. Ha, ha canını yerim senin ha. Kameraya pozunu ver bakayım. O çok yediğinden boğazına durdurdu.